Yöneten minarede gelip senin yanında mı olacak? Şimdi sen kendi kendine bu dört beş tane kalıbı giriş modunu tayin edeceksin. Birbirinizi okuyacaksınız. Ya beş dakika çalışsanız tamam. Ya arkadaşım ben sabah okuyayım hele bak doğru mu? O diyecek ben de sana şu anda uşak okuyayım. Sen sabah o uşak, öbürü rast, o segah derken aha, dört makamı da ben şu anda rahat okuyabiliyorum diyeceksin ki Hicaz'ı da bunun üzerine ekledik mi beş olacak. Bir de salamız var. Onları da göreceğiz. Efendim en kısa yoldan dört beş makam ezan okuyup ayrılacaksın. Bunu da hayat boyu bir yerde kazanamazsın.
İnşallah.
Ancak burada kazanırsın. Bu kalıpları burada alırsan rahat edersin. Almazsan her zaman huzursuz olursun. Bütün imtihanlarda sana soracaktır. Hac imtihanına girdin, nakşi imtihanına girdin, bir yere talipsin. Ne bileyim, her imtihanda e, imamın neyi var, müezzinin? Ezanı, Kur'an'ı, salası var. E bunlardan soracaklar sana. Bunlar olmadı mı olmaz. Onun için rahat edeceksin. Evet hocam.